Bluebeam Revu programında çok nadir de olsa bazı objeler farklı görünebiliyor. Bakın şu an benim hazırladığım, InDesign'da hazırladığım dokümanda şu Instagram aslında küçükken, yeterince küçükken düzgün görünüyor ama biraz büyütünce bu da vektörel bir sembol. Sol tarafta görmüş olduğunuz gibi sol taraftaki Bluebeam Revu, sağ taraftaki Acrobat bozuk göründüğünü görüyoruz. Peki burada ne yapacağız? Yani iki tane yol var. Ya PDF'i yüksek kaliteli resim olarak kaydedip daha sonra PDF'e tekrar çevirip resim formatında bir bozulma olmayacağı için Bluebeam Revu'da bozulmadan açabiliriz eğer orada bir video çözüm veya not alma yapacaksak. Ama daha kolayı var. Çünkü resim haline getirdiğimizde boyut büyüyor. Program hantallaşabilir. Şöyle yeterince büyütüp buradan şöyle bir ekran görüntüsü alıyorum. Kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Revu'nun içine. Bunu şöyle küçültüyorum. Fazla küçülttüm. Evet, şöyle bırakabiliriz. Gördüğünüz gibi hiçbir problem olmaz. Bu burada kalabilir. Hatta bunu kilitleyelim ki oynamasın. Geri kalan her şey vektörel kalacak. Bir de şurada bir bozulma vardı. Bakın burada şu mat type objesini bozmuş. Onu da düzeltelim. Şöyle düzeltip hatta şurayı komple alsam daha iyi. Şöyle alayım. Yine buraya yapıştırdım. Şu karelerde uyumlu olacak şekilde uygun boyuta getirip, evet şu an uyumlu oldu gibi. Evet. Şöyle hafif sağa alsak şu arka plandaki karelerde uyumlu olsun diye. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi problemi çözmüş olduk. Bunu da şey yapalım, kilitleyelim. Evet, bunu da kilitledik. Evet, her tarafı düzelttim. Bluebeam Revu'da bu PDF ile çalışabiliriz.